Sürekli oyundan herkese merhaba Ulaş. Ve yanımda Arda var.
Videoya başladın mı?
Evet. Ve yanımda Arda var bugün.
Evet.
Bugün evet, Tekkit Lite oynayacağız.
Ve Tekkit oynuyoruz. Ve ağaç kesim. Ben kesmeye başlamıştım bu videoya girmeden önce.
Ben de hatta 30 tane kum toplamıştım.
<laughs> Aynen, beni serverda beklerken.
Oo, Rubber Tree de var.
O güzel tree tap yaparız.
Ben hemen o zaman oraya gidip waypoint koyayım. İlk önce madene ineriz.
Doğru. Aa, gördüm rubber tree ağacını.
Ben hemen gidip oraya waypoint koyuyorum. Bu arada
Tamam, ben 5 tane sapling topladım.
ben
Oyun modu neye ayarladın?
oyunun modu easy.
Güzel.
Ben yakın zamanda premium aldım arkadaşlar. O yüzden MCSG'de falan şey çekeceğim. Hunger Games. Hatta aynen Arda gelebilir yani.
Belki ben de olabilirim.
Olur. Yaptım derim diyeceğim olur falan. Tamam, ben waypoint koydum. Biraz daha yumruklayıp direkt madene koşalım.
Tamam. Envantere basınca başarı geldi.
<laughs>
<laughs> Çok mutluyum şu an. Endüstriyel.
Şey yaparız. Neden onun adı?
Oo, Green Sapphire Pickaxe.
Oha, nereden buldun?
Almadım. <laughs> Baktım şeyden, inventory'den.
Ben madene topuk
Ben TP'leneceğim sana.
o iron buldum. Daha madende değilim ama. TP oldu da daha madende değilim. Madenin bir tane maden gibi bir yer buldum. Orada iron var, onu kazacağım.
Geldim yanına.
Iron var dediler, geldik.
<laughs> Ben de kendime kazma yapayım.
Ben stone yaptım. Iron. Kaç tane çıktı? Biraz da kömür topladım. Advanced.
Kömür çok lazım. Şey, coal generator yaparken falan.
Aynen.
Var mı? Bilmiyorum.
Şey yaparız ya. Olmazsa geo hani geothermal generator mı, hani lavla enerji üreten var.
Ha, tamam yaparız onları ya.
Onun şey yapalım ya, madendeyken hani lav buluruz büyük ihtimal.
Evet.
Madendeyken şey yaparız. Water cell yaparız. Onlarla şey toplarız. Lav.
Aynen. Ya da bucket'la falan.
C
Kaç tane iron buldun?
4. Ben
Iron pickaxe yaparız.
Sen şey yap. Kaz burada işte. Taş. Ben bütün kömürleri aldım. Ben şimdi madene gidiyorum.
Tam işim bitince bir 64'lük toplayınca TP olurum.
Craft. Taş mı?
Aha.
Ne zaman şey lazım olacağı belli olmaz. Ya da 32'lik falan yeter herhalde, değil mi?
İkimize de şey yaparız. Şimdi ben ikimize de Iron pickaxe yapacak kadar iron topladım.
Alet. Alet. Ha, iyi.
Ki şu an ihtiyaç şu an
Sen Sugar cane buldum.
Al.
Backpack modu var mı?
Bakıyorum. Yok da şey yaparız ya, hani Red Power eklediği Canvas Backpack var ya.
Backpack aradım, jetpack çıktı.
Şey yazacaksın ya. Bag yazacaksın ilk önce.
Biliyorum.
Şey.
Akşam oluyor yalnız.
Of. Hiç olma.
Ben sugar cane'leri alıyorum ve serverda hiç lag yok.
Çok zor. Güzel. Tabii oğlum, ben açtım.
<laughs> Tabii lag olmaz. Senin can sıkıntısından kum topladığın yeri buldum. Aa, copper buldum. Madene düştüm bir tane.
Güzel. Ya ben stick yaptım yanlışlıkla.
Ben şuraya M point koyacağım.
Ben iron'ları pişiriyorum.
Pis maden.
Quartz da buldum ben.
Pis maden koydum. Waypoint.
Oo, ben biraz daha iron buldum.
Benim iron pickaxe'im bile yok.
Bende de yok da. Yapacağım işte.
Crafting zamanı.
İstersen TP ol şu an. 12 tane iron. Bir tane furnace'da pişiyor. Oo, biraz daha iron buldum. Ya zombi ya. Hiç kalıcım yok. Gidip bir tane stone sword yapayım.
Ben sana yaptım, yapmana gerek yok.
Tamam, TP olacak mısın?
Sen ol oğlum. Burada copper falan var.
Tamam, ben o zaman iron'ları alayım geliyorum.
Ama iron'ları al burada çünkü bayağı copper falan var.
Copper'lar da çok yani ben bir hiç toplamıyorum. Ben 10-15 16'dan toplamıştım. Böyle sıkılıyordum, toplamıyordum. Sonra öyle ihtiyacım oldu ki copper'lara.
Tabii oğlum. Ne zaman ihtiyacın olduğu belli olmaz.
O benim de tavanımda copper var, onları da alıyorum.
Tamam, sen topla onları, TP olursun işin bitince.
Aslında ikimiz de ayrı madenlerde mi gitsek? Daha iyi olmaz mı? Böyle daha çok şey buluruz.
Daha ölme riskimiz daha fazla.
Ha evet.
İkimiz.
Ben birazdan geleceğim o zaman.
Maden copper madeni lan, her yerde copper var.
Burada da bayağı bir iron var. Ben birazdan sana TP olacağım. Iron'larım pişsin.
Tamam. Ben hayvan gibi copper topluyorum.
Hatta ben gelmeden önce buraya waypoint koyacağım. Belki oradaki
Çünkü kablo falan yapacağız ya copper'larda.
Sadece kablo değil. Yo yo, med üretimine başladığımız zaten daha sıkıntımız olmaz copper.
Lag oldu bayağı.
Lag mı oldu?
Evet, lag var.
Yo.
Kırdıklarım gelmiyor.
Şans.
Aa.
Ne oldu?
Ben de bağlantı kaybedildi dedi, attı.
Tamam, girersin ya. Girersin.
Ama Call of Duty yüklenmiş mi? Ha.
Yani hala yükleniyor.
O 11 tane iron pişirdim ben. Hemen geliyorum.
Ben yanlışlıkla teknikten çıktım, geri giriyorum.
Ben de sana TP olacaktım tam ya. Tam TP olacağım tutmuştu.
Ben de lag'dan bağlantı kaybedildi dedim. Ondan çıktım. Oo, masa üstünde Call of Duty Black Ops var. Zombiye indi. Zombi indi. Normali de indi, multiplayer iniyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dırırın dın dın. Dın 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 dırırın dın dın dın.
Oha, burada bayağı bir copper var.
Tamam, sen topla onları işte. Heh, geldim server'a.
Yalnız sadece bir tane... Ha, geldin mi? Ha, tamam. Bak yalnız sadece bir tane kaynaktan 27 tane copper topladım.
Oha.
20, 28. Bir kaynaktan o kadar fazla vardı ki.
Oğlum serverda hala lag var. Bu ne?
Biraz bekle. Geçecek o. Ben onu emrederim birazdan falan.
Sende var mı lag?
Bende lag yok. Server'ı ben açtım ya.
Ballı. Bir dahakine ben açacağım. Oo, yerde copper buldum ama alamıyorum.
O bende Rabi buldum.
Ravin mi?
Hayır, Rabi Rabi.
He. Rabi kaz. Iron pickaxe'in var mı?
Iron pickaxe'im yok, yapacağım işte. 11 tane iron pişirdim oğlum.
İyi yap. Lan lag çok pis ya. TP olsam acaba? Slash TP. Ah. Pis maden diye waypoint'li zaten bura.
Tamam. Geldin mi?
Bekle, ismin neydi, bir şeyler yazsana.
Lord Ulaş 22. Lord Ulaş 22 diye yazıyor.
Geldim, beklesene, kapı çalıyor.
Arkadaş nasıl bir lag'tır bu adam aşağı bile düşmüyor. Düştü. Evet, burada hiç konuşmadım ben de. <clears throat> Uzun zamandır video gelmiyor. Diyeyim. Şöyle bir konu açayım. Çünkü Barış köye gitti. Ben de nasıl diyeyim? Başka işler uğraşıyorum.
Evet, ben geldim. Ben geldim. Videoyu bitirdim mi, devam mı ediyor?
Lag'da mısın? Devam ediyorum. Lag'da mısın hala?
Efendim?
Lag'da mısın? Lag yaşıyor musun?
Lag yok.
Ha. Senin madene gidelim. Benim maden burada bitti.
Pis maden. 56 metre var, yukarı kazalım.
İki tane Ruby var, ne yapsam onlarla?
Bir şey yapma, kalsın da. Biriktir onları. Pickaxe.
Quartz Dust. Quartz'ın da var. Sen çık, ben sana TP olacağım. Ben de biraz şurada kazmadığım iron'lar vardı, onları alayım. Adam artık iron kazmıyorum. Tam 27 tane iron topladım. 80 de pişmiş iron'ım var. O maden varmış altında. Görmedim. Ha yok, bitti. Maden. O kömür. Ya bunda şey de yok. Gravitation Suit.
Doğru.
Ya onları ben mod server eklerim, sen de kendini yüklersin.